Arkadaşlar merhaba. Ben orman mühendisi Mustafa Duran. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün bayramın üçüncü günü. Şu an Karaman Ermenek Çamlıca köyündeyiz. Arkadaşlar annemle beraber kayısı ağacının dibine salep dikiyoruz. Gördüğünüz gibi toprak yumuşacık, pamuk gibi toprağımız var arkadaşlar. Maşallah. Bu toprağa ölü adamı diksen tekrar diriltir. Yani diktiğimiz toprak yumuşak, salep diktiğimiz toprak. Annem şu an dikiyor. Şu elimde görmüş olduğunuz salep yumrusu arkadaşlar. Şu yumruyu şöyle gösterirsem. Şu kopan yer, parmağımla işaret ettiğim kopan yer dikerken toprağın üstüne gelecek arkadaşlar. Yani şöyle çukur açtığımız zaman şurada şöyle şura yukarı gelecek. Çünkü çimlenme şu noktadan gerçekleşecek. O sebeple bu taraf devamlı yukarı gelecek. Ve iki yumru arasında genelde soruyorlar arkadaşlar. İki yumru arası iki parmak veya üç parmak olsa yeterli arkadaşlar. Yani birinci ve ikinci yumru arasında iki parmak veya üç parmak olsa yeterli oluyor. Derinlik de arkadaşlar şu şekilde bir beş altı santim olsa, yani diktiğimiz yerle üst toprağın seviyesi beş altı santim olsa yetiyor arkadaşlar. Yani çok da derine gömmeye gerek yok. Çok da yukarıda bırakmıyoruz. Ve yaz dönemini bu toprakla uykuda geçirmesi lazım. Ee, hasat ettikten sonra rakıma göre Nisan ayında hasatlar başlar. Rakımı düşük olan bölgelerde. Orta rakımlı yerlerde Mayıs ve yüksek yaylalık yerlerde Haziran'da olur. Hasat sonrası Eylül-Ekim ayına kadar uykuda geçirir. Düşük rakımlı yerlerde Eylül'de çimlenir. Yüksek rakımlı yerlerde Ekim'de çimlenir arkadaşlar. Ve çimlendikten sonra fide dönemine geçer. Bir, so- bir sene sonranın tekrar Nisan Mayıs'ına kadar ki sürede arkadaşlar. Ondan sonra da sökümü yaparız. Yeni yumrularımızı alırız. Eski yumruyu koparmadan anacı tekrar diker. İkinci yumru alma tekniğimizi gerçekleştiririz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi salep yumrularımız var. Bir miktar ben Adana'dan gelirken memlekete getirmiştim. Bir de burada deneme yapacağız. Muhtemelen yetişir. Ee, seneye güzel verim alırsak bu bölgede de seneye inşallah büyüteceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi